Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda tığ işinden örmüş olduğum yakanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Yapımı oldukça kolay ve keyifli, bir günde tamamlayabilirsiniz. Ben evde yarım kalmış iplerden yaptım. İpimin markasını hatırlamıyorum maalesef. Uzun zaman önce almıştım ipimi. Tığımın numarası iki buçuk numaralı bir tığ. Dilerseniz yapımına başlayalım. İpimin kalınlığını size şu şekilde göstereyim. Evet. Öncelikle bir tane kilit zincirle başlıyoruz. Bu şekilde bir tane kilit zincir oluşturdum. Kilit zincirimin üzerine üç tane daha zincir çektim. İpimi tığıma doladım. İlk çektiğim zincirin ortasından tığımı geçirdim ve bir tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde gözüküyor. Ortada minicik bir halka oluştu. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. İpimi tığıma doladım. En altta bulunan şu iki ilmeğin arasından tığımı geçirdim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Aynı modeli bir kere daha gösteriyorum. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Hemen şu iki ilmeğin arasından tığımı geçirdim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde üç tane ayrı ayrı böyle model oluştu. Bu modellerden toplamda otuz yedi adet yapacağım. otuz yedi adete tamamladım. Bu kısım çok önemli. Bu kısmı eğer daha az yaparsanız yakanızın boyun kısmı daha küçük olur. Bu verdiğim ölçü oldukça büyük bir ölçü. Devam ediyoruz. İki tane zincir çekiyorum. Zincirlik, önceden çektiğim zincirli kısım altta, trabzan kısmı üstte oluyor. Ve zincir çektikten sonra ortadaki halkanın arasından tığımı geçirerek bir tane ikili trabzan yaptım. Yine bir tane daha ikili trabzan yaptım halkanın içerisine.
Bir tane daha ikili trabzan yaptım aynı halkanın içerisine. Toplamda bir halkanın içerisinde üç tane ikili trabzanım oldu. İpimi tığıma doladım. Hemen diğer halkaya geçtim. O halkanın içerisine de toplamda üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Yaptığım trabzanlar bu şekilde gözüküyor. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki halkaya geçiyorum. O halkanın içerisine de üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde aynı işlemleri tekrar ederek sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıramın sonuna geldim. Son bir halkam kaldı. Onun içerisine de yine ipimi tığıma dolayarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane ikili trabzanımı tamamladıktan sonra tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Halkanın dışarısı dışındaki boşluktan tığımı geçiriyorum ve oraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu sırayı bu şekilde tamamladım. İki tane zincir çekiyorum ve arkayı çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen önündeki boşluğun, şu trabzanımın üzerindeki boşluğun üzerinden üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Altta çekmiş olduğum üç üç şeklinde trabzanlar vardı ya, her üçünün arasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Tekrardan üç tane zincir çekiyorum ve şu üçlü trabzanların arasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Yine üçlü trabzanlarımın arasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde aynı işlemleri tekrar ederek sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Sıramın sonuna geldim. Son bir boşluğum kaldı. En son üçüncünün sonundaki o araya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Bir tane daha ikili trabzan yaparak bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum.
İki tane zincir çekiyorum ve arkayı çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yapmış olduğum halkamın içerisine bir tane görmüş olduğunuz gibi yarım ikili trabzan yaptım. Hemen yanına ikinciyi yaptım ve görmüş olduğunuz gibi üç tane ikili yarım trabzan yaptım ve üçünü birlikte toparladım. üç tane zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Yine aynı halkanın içerisine üç tane ikili yarım trabzan yapıyorum. üç tane ikili yarım trabzanı yaptıktan sonra üçünü birlikte toparlıyorum ve bu şekilde gözüküyor. üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki halkaya geliyorum ve bir sonraki halkanın üzerine sık iğne yöntemini kullanarak sabitliyorum. Modelim bu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki halkaya geçiyorum. Bir sonraki halkanın üzerine üç tane ikili yarım trabzan yapıyorum. Üçünü birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Yine aynı halkanın içerisine üç tane ikili yarım trabzan yapıyorum. Üçünü birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki halkaya geliyorum ve sık iğne yöntemini kullanarak sabitliyorum. Modelim bu şekilde gözüküyor. Bir kere daha göstermek istiyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki halkaya geçiyorum. üç tane yarım ikili trabzan yapıyorum ve üçünü birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Tekrardan aynı halkanın içerisine üç tane ikili yarım trabzan yapıyorum ve üçünü birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki halkanın üzerine sık iğne yöntemiyle sabitliyorum. Sıramın sonuna kadar aynı işlemleri tekrar ederek geliyorum. Son bir boşluğum kaldı. Yine üç tane zincir çekiyorum. Halkamın üzerine üç tane ikili yarım trabzan yapıyorum. Üçünü birlikte toparlıyorum.
Araya üç zincir çekiyorum. Tekrardan üç tane ikili yarım trabzan yapıyorum ve üçünü birlikte toparlıyorum. İpimi tığıma doluyorum ve sıramı altta sıramın sonundaki boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamladım. Devam ediyorum. İki tane zincir çekiyorum. Arkayı çeviriyorum ve hemen önündeki altta bulunan trabzanımın tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen önündeki bu halkanın üzerine bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Yine aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan üç tane zincir çekiyorum. Aynı halkanın içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Şu halkanın üzerine tepe noktasına iki tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Aynı halkanın içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki şu göstermiş olduğum halkanın içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı halkanın içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Modelim bu şekilde oluştu. Sıramın sonuna kadar aynı işlemleri tekrar ederek geliyorum. Sıramın sonuna geldim. Son bir tane modelim kaldı. Onu da yapıyorum. Halkamın içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Araya üç zincir çekiyorum. Yine aynı halkanın içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Altta bulunan bu minicik halkanın boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu sıramı da bu şekilde tamamladım.
İki tane zincir çekiyorum. Arkayı çeviriyorum ve bu önündeki hemen boşluğun üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. Halkamın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. beş tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Zincirimin altında bulunan bu ikili ilmeğimin, iki ilmeğimin arasından tığımı geçiriyorum. Ve oraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Altta bulunan göstermiş olduğum halkamın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. üç tane zincir çekiyorum. Altta bulunan zincirlerimin üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. Aslında modelim bu şekilde gözüküyor. üç tane zincir çekiyorum. Yine aynı zincirin üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkamın tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. beş tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Zincirimin altında bulunan iki ilmeğin arasından tığımı geçirerek bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Halkamın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki arada bulunan zincirlerin tepe noktasına sık iğne ile sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. Aynı zincirin üzerine sık iğne ile sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. Modelim bu şekilde oluştu görmüş olduğunuz gibi. Bir kere daha göstermek istiyorum. üç tane zincir çektikten sonra ipimi tığıma doluyorum. Hemen göstermiş olduğum boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. beş tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Zincirimin alt noktasında bulunan iki ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Altta bulunan halkanın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum.
üç tane zincir çekiyorum. Arada bulunan zincirlerin üzerine sık iğne ile sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. Yine aynı zincirlerin üzerine sık iğne ile sabitliyorum. Ve modelim bu şekilde oluştu. Sıramın sonuna geldim. Sıramın sonunda son bir modelim kaldı. Onun da tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. beş tane zincir çekiyorum. İlmeğimin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Boşluğun üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Göstermiş olduğum noktaya, şu araya sık iğne ile sabitliyorum. İpimi kaydırarak sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. İpimin fazla kalan kısımlarını aralara gizliyorum. Şimdi bu kısım bu şekilde tamamlandı. Yakamın çiçek kısmını yapmaya sıra geldi. Şu göstermiş olduğum tepe noktalara çiçekleri yapacağız. Hemen halkanın sağında bulunan dışarıda kalan kısımdan tığımı, ilmeğin arasından tığımı geçiriyorum. Arkadan ipimi tığıma doluyorum. bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyorum. Şu arkadaki kısa ipi de halkamın üzerinden araya gizleyerek yürütüyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkamın içerisine iki tane ikili yarım trabzan yapıyorum. İkisini birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Halkamın üzerine sabitliyorum. Modelim bu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. üç tane zincir çekiyorum. iki tane ikili yarım trabzan yapıyorum halkamın içerisine.
İkisini birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum ve halkamın üzerine sabitliyorum. Devam ediyorum. üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. iki tane ikili yarım trabzan yapıyorum. İkisini birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Halkamın üzerine sabitliyorum. Şimdi halkamın şu alt kısmından yine oradan devam edeceğim. üç tane zincir çekiyorum. Göstermiş olduğum o alt kısma gösterdiğim şekilde iki tane ikili yarım trabzan yapıyorum. İkisini birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Halkamın üzerine sık iğne yöntemiyle sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. iki tane ikili yarım trabzan yapıyorum. İkisini birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekip halkamın üzerine sık iğne yöntemiyle sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle sık sık elimle düzeltmeler yapıyorum yaparken. Bir tane zincir çekiyorum. Bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Şöyle hafifçe sıkılıyorum. Ya bu kısımda her papatyayı yaptıktan sonra sık sık böyle düzeltmeler yapmanız gerekiyor. Yoksa e, hani yaptığınızda daha muntazam bir görüntü elde etmiş olursunuz. Şu fazla kalan ipi aralara gizliyorum tığımla.
Devam ediyorum. Yine bir sonraki tepe noktasına da aynı şekilde papatyalar yapacağım. Halkamın hemen sağında bulunan ilmeğin üzerinden tığımı geçirerek üç tane zincir çekiyorum. Fazla kalan ipimi halkamın üzerinden gizleyerek devam ediyorum. Halkamın üzerine iki tane ikili yarım trabzan yapıyorum. İkisini birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Halkamın üzerine sık iğne yöntemiyle sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. iki tane ikili yarım trabzan yapıyorum. İkisini birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Halkamın üzerine sabitliyorum. Gördüğünüz gibi iki tane yaprak oldu. Devam ediyorum. üç tane zincir çekiyorum. iki tane ikili yarım trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Halkamın üzerine sık iğne yöntemiyle sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkamın şu alt kısmından gösterdiğim şekilde tığımı geçirerek iki tane ikili yarım trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Halkamın üzerine sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum tekrardan. iki tane ikili yarım trabzan yapıyorum. İkisini birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Halkamın üzerine sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Elimle hafifçe sıkılıyorum. Gördüğünüz gibi beş tane papatyamın yapraklarını oluşturdum. Bu şekilde tüm tepe noktalarını aynı işlemleri yaparak sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıramın sonuna geldim. Son bir tepe noktası kaldı. Orayı da göstermek istiyorum. Yine halkamın kenarından tığımı geçirdim. Oraya üç tane zincir çektim. Fazla olan ipimi arada yürütüyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkamın içerisine iki tane ikili yarım trabzan yapıyorum. İkisini birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum.
Halkamın üzerine sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. iki tane ikili yarım trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Halkamın üzerine sabitliyorum. Tekrardan üç tane zincir çekiyorum. iki tane ikili yarım trabzan yapıp ikisini birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Halkamın üzerine sabitliyorum. Tekrardan üç tane zincir çekiyorum. Yine halkamın bu sefer alt kısmından tığımı geçirerek iki tane ikili yarım trabzan yapıyorum. İkisini birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Halkamın üzerine sabitliyorum. Tekrardan üç tane zincir çekiyorum. iki tane ikili yarım trabzan yapıyorum. İkisini birlikte toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Halkamın üzerine sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi bir makas yardımıyla kesiyorum ve yakamın bütün papatyalarını da tamamlamış oldum. Fazla kalan ipi araya tığım yardımıyla gizliyorum. Şimdi yakamın bağlama kısmı için dilediğim uzunlukta zincir çekiyorum. Bu uzunluk benim için yeterli. Yakamı elime alıyorum. Şu başladığım kısım var ya, en altta bulunan, yakamın en altında bulunan göstermiş olduğum boşluğun tepe noktasına sık iğne yaparak çekmiş olduğum zinciri sabitliyorum. İki tane zincir çekiyorum ve şu aralara göstermiş olduğum noktaya hemen iki tane böyle tepeciklerin, tepecik gibi yer var. O tepeciklerin aralarına sık iğne yaparak sabitliyorum. Tekrardan iki tane zincir çekiyorum. Yine şu ara noktaya, alttaki ara noktaya sık iğne yaparak sabitliyorum. Bu şekilde iki tane zincir çekiyorum ve o tepeciklerin ara noktalarına sık iğne yaparak sabitleyerek sonuna kadar geldim sıramın. Son kısımda yine iki zincir çektim. Sıramın sonunda bulunan boşluğa sabitledim. İlk başta çektiğim zincir kadar zincir çekiyorum.
Zincirimi de tamamladıktan sonra yakamda bulunan fazla ipleri aralara gizleyerek geri kalan fazla ipleri de bir makas yardımıyla kesiyorum. Temizledikten sonra yakam bu şekilde tamamlanmış oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.